Anadolu Otoyolu Bolu Dağı Tüneli'nde görev yapan karayolları ekipleri yarın etkili olması beklenen yoğun kar yağışı öncesi teyakkuza geçti. Otoyolun Kaynaşlı ile Abant Kavşağı arasında Bolu Dağı Tüneli'nin de bulunduğu 23 kilometrelik kesimin yoğun kar yağışı ve buzlanma nedeniyle ulaşıma kapanmaması için hazırlıklar tamamlandı. Geçen yıl yaklaşık 11,5 milyon aracın geçtiği bölgede 167 karayolu personeli, 12 kar küreme ve tuzlama aracı, 2 yükleyici, vinç, çekici ve kurtarıcı ile hizmet verecek. Ayrıca yoğun kar yağışı ve buzlanmayla mücadele kapsamında 2 ton tuz hazırlandı. Karayolları ekipleri alanı 93 kamerayla tünel kontrol merkezinden takip ederek güzergahta yaşanabilecek olaylara anında müdahale ediyor. Yolun ulaşıma kapanmaması durumunda trafik Abant ve Kaynaşlı gişelerinden D100 karayolunun Bolu Dağı kesimine yönlendirilecek. Karayolları ekipleri yoğun kar yağışının etkili olduğu günlerde sürücülerden mecbur kalmadıkça yola çıkmamalarını, araçlarında zincir ile takoz bulundurmalarını istedi.